Biz Memduh Ün'den Bursa'ya bir senaryo yazmaya gidiyorduk. Bir film hikayesi verdi bana. Baktım çok güzel. Çünkü hikayede özü olan şey getirirler ama başından sonuna rahatlıkla yazılabilecek bir öykü gelmez. Bir baktım yani her tarafı gayet düzgün. Başı, ortası, sonu, bağlantıları hikayenin. Ya kimden aldın dedim. Valla kolejli bir kızdan dedi. 60 yılıydı o. Tarih ben saklarım, o duruyor hala. İlk hikayesini ben yazdım.
Kaç yaşındaydınız o zaman yani?
O zaman herhalde küçüktü.
Ben mi? Ben 18-19.
19 falan.
Evet.
18-19 yaşında başladınız yani. Size nasıl ilk şey geldi, teklif geldi senaryo yazmak için?
Halit Refiğ bana bir filminin diyaloglarını ısmarladı.
Hı.
Ben de çok feci diyaloglar yazdım. Hiçbir şey bilmiyordum zaten.
Evet.
Fakat bana para ödediler. Bunun bir meslek olduğunu düşündüm o zaman.
Sizde bir şey gördük ki ısmarladı herhalde yani. Dedi kolejli kız yazar.
Bilmiyorum, o profesyonel şeyleriydi onların. Yani bir ciddiyetleriydi o zaman.
Evet.
Aslında şimdikinden belki daha da profesyonel şey, daha ciddiydi meslek şeyleri, konuları.
Hı hı.
Ben de yani bir çeşit bunun yazıcılık olacağını düşündüm ve girdim. Yazar olmaktansa yazıcı olayım. Öyle başladım.
Öyle başladınız ve hala devam ediyor.
Nedense öyle başladım. Evet.
Peki şimdi daha önemli bir şey var sizin hayatınızda. Siz işte 60 ile 70 arası sanat ağırlıklı filmler
Evet.
yapıyorsunuz, yazıyorsunuz. O zamanlar Marksistim diyorsunuz kendi deyiminizle. Ondan sonra bir 10 yıllık bir rahatsızlık döneminiz var. Ondan sonra da geçtiğimiz yıllarda da İslami görüş benimsiyorsunuz ve öyle yaşamaya başladınız bir süredir. Ve bunda sinemanın etkisi oldu diyorsunuz.
Evet. Evet.
Bundan bahsedebilir miyiz biraz?
Yani bütün kaderimi çizen 18 yaşımdan beri sinema oldu. Yani her şeyi belirleyen sinema oldu.
Hı hı.
Şu anlamda ki o ilk dönemde, sinema yaptığımız dönemde daha ziyade aydın zümre kültüründen davranarak film yapmaya çalışıyorduk. Fakat bir handikap vardı o durumda. Çünkü aydın zümre kültürü bizde Nabi Avcı'nın tabiriyle ithal malı semboller, ithal malı bir anlatım daha ziyade sıfırlanmış bir hafıza. Bunu seyirciye yönelttiğiniz zaman iletişim kurmanız çok zor. Bir uçurum var.
Hı hı.
Ayrıca kendi tarihsel, sosyal kaynaklarınızdan doğmamış bir kültürle ve sembollerle sanat yapmak bence çok zor.
Hı hı.
Yani belki başka alanlarda yapılır ama sinemada çok zor. Çünkü birçok katmanı birden, kişilik katmanını harekete geçiriyor. Çok zorlandı. Neticede filmlerin belli bir saygınlığı vardı. Yani işte yapıyordu, işte çok kötü de denmiyordu ama benim gözümde 10 üzerinden 2 alıyordu. Ve bu neticede bir bunalıma götürdü beni.
Hı.
Sonra arada uzun bir muhasebe yapma fırsatı buldum. Çok da zorlandı. O muhasebe neticesinde o ara bir tasavvuf kaynağı çıktı karşıma 80'li yıllarda. Tamamen kaderimi değiştirdi. Yani Dünyaya bakışımı değiştirdi. Derece derece.
Hı.
Ve aşağı yukarı 7-8 yıl, hatta 10 yıl o metni sürekli okudum. Sürekli okudum. Ve bütün kavramlarımı değiştirdi. Yani klasik kültürümüze götürdü beni. Daha ziyade İslam kültürüne götürdü.
Hı.
Daha sonra da işte tasavvuf kavramlarıyla sinema <clears throat> düşünmeyi şey yaptım, başlattım kendimde. İşte o kitap da onun ürünüdür yani.
Evet, bir kitabınız var, Yeşilçam Güncü.
94'te.
Burada bir dergide yazdığınız yazılar, değil mi?
Evet, evet. Böyle bir serüven, yani bir zihinsel serüvene sebep oldu sinema.
Hı.
Eğer sinema seyircisiyle karşılaşmasaydım hiçbir zaman bu tezata çatmayabilirdim. Yani romancı olsaydım veya şair olsaydım.
Hı. Yani o filmler seyirciye geçmiyordu bir şekilde. Eskiden yazdıklarınız öyle gibi geliyor.
Bir anlamda geçmediğini ben çok iyi hissediyordum. Yani ben 10 üzerinden 10 geçmesini isterken bence ancak 10 üzerinden 2 geçebiliyordu.
Hı hı. Peki bundan sonra yazacağınız filmler nasıl olacak?
Vallahi bundan sonra film yazmaya zamanımız olur mu bilmiyorum. Ama yani şu manada, yani asıl hayatımızın uzun bir şeyini, bölümünü böyle götürdük ama hiç değilse bunun rüyasını görmek, biraz kuramsal temellerine değinmek belki mümkün olur. Ayrıca yani tasarladığım senaryolar var. Bence çok ilginç bir şey çıkabilir. Yani kendi açımdan öyle düşünüyorum.
Peki çalışırken birbirinize eleştiriyor musunuz ya da yardım alıyor musunuz? Hiç kimse, herkes tamamıyla ayrı mı çalışır?
Hayır, hayır, hayır. Ayrı tabii, çünkü biz birbirimize çok zıtız yani senaryoculuk açısından. Aslında beyin açısından da zıtız. O daha bilimsel bir kafaya sahip, ben daha serseri bir kafaya sahibim ama bu zıtlık belki daha iyi aramızda uyum sağlıyor.
Öyle mi?
Anot katot gibi.
Peki arkadaşlarınız falan aynı mı şimdi mesela? Nasıl, ayrı insanlarla mı görüşüyorsunuz? Nasıl sosyal hayatınız?
Aynı da ayrı da. Yani ayrı arkadaşlarımız.
Yani birbirimizin ayrı konularda düşünceler paylaştığımız arkadaşlar var ama hepsi ortak. Çünkü benim arkadaşlarım onunla iletişim kurabiliyor.
Hı hı.
Ben onlarla, onun arkadaşlarıyla. Bu bakımdan hiçbir iletişim şeysi yok. Yani çok rahat iletişim.
Peki, pardon. Peki sizin bu hayat tarzınızı değiştirmeniz ailenizden ya da arkadaşlarınızdan nasıl tepkiler gördünüz değiştirdikten sonra?
Hayır, çok az şeyle karşılaştım. Hiçbir itirazla, hiçbir tedirginlikle karşılaşmadım.
Herkes tamamıyla doğal mı karşıladı?
Yalnız aradaki dönemde, o sıkıntı, ızdırap çektiğim dönemde beni tedavi etmiş olan çok değerli bir doktor vardı.
Hı hı.
Bir doktor arkadaşımız. Mesela o benim ibadet etmeye başlamamla çok dehşet bir paniğe kapıldı. Sen dedi şimdi din paranoyasına yakalanacaksın dedi ve ben seni kurtaramayacağım dedi.
Evet.
Fakat bir süre sonra o kadar şaşırdı ki çünkü hızla rahatsızlığım gerilemeye başladı.
Hı hı.
Hızla semptomlar kayboldu.
Onun üzerine bir süre sonra dedi ki şey yap, İslami çevrelerle aman dedi bağını daha da derinleştir dedi ve mesela benden bir Kur'an-ı Kerim istedi ve incelemeye <laughs> başladı.
Doktor.
Yani onu etkiledi sanıyorum.
Doktorun şeyi nedir? Psikiyatr.
Psikiyatr, evet. Psikiyatr dünya görüşü olarak bir hayli inanç şeyine uzak bir insandır.
Hı hı.
Evet.
Peki.
Onun dışında çevrem anlayışla karşıladı. Yani en aykırı görüşteki arkadaşlarım bile son derece anlayışla karşıladılar. Yani belki hoşnut olmadılar ama çok büyük bir hoşgörüyle karşılaştım.
Hı hı. Aynı insanları aynı sıklıkta görmeye devam ediyorsunuz
Tabii,
Tabii tabii.
yani. Şey olmadı.
tabii. Ve diyalogumuz aslında bence şey olmadı, kesilmedi. Daha da derinleşti.
Bir insan din ateist olur yahut inançlı olur. Kimsenin kimseye karışmaya hakkı yok. Yani kim kime karışıyorsa o yobazdır. Öyle alıyorum meseleyi.
Abi.
Yani evet, karışmamak lazım.
Buna da karışmamak gerekiyor.
Herkesin kendi bileceği bir iş.
Peki sizin sinema oyunculuğunuz da var.
Evet.
Çok uzun yıllar sinema oyunculuğu yaptınız. Burada çok güzel resimleriniz var.
Evet.
Getirdiniz.
Tarihten önce.
Tarihten önce mi bilmiyorum, yok.
Evet.
Bu Muhterem Nur'la mı?
Evet, evet.
Hangi yıl bu aşağı yukarı?
Vallahi yılları bilemiyorum ama herhalde 50'nin başlarında falan. Yani en azından 40 yıl.
40 yıl önce. Bu biraz daha sonra. Bu da öyle. Bu da aynı.
O rahmetli Gülistan Güzey'le.
Aynı şey mi? Gregory Peck. Gregory Peck değil mi?
<laughs> Eskiden öyleydi, evet.
Çok benziyorsunuz ama yani. Hakikaten değil mi? Sen hatırlamazsın. Nereden ha diyorsun?
Benim en sevdiğim sanatçılardan biridir.
<laughs> Ha? Efendim?
En sevdiğim sanatçılardan biridir.
Hatırlıyorsun yani.
Tabii.
Eski resimler var burada. Sonra bu bir süre... Ha, bir dakika dur.
Bu işte şeyden, bu Dracula, bu Batman'likten ilk filme başladığında kötü adamdan başladık.
Eskisi. Bu Dracula filmi mi? Dracula İstanbul'da.
Sonra Turgut Bey rahmetli Demirağ çağırdı. Ya senden kötü adam olur mu? Jön olur dedi. Dracula filminde ilk orada jön olarak var. Ondan evvel Batman'lik.
Jön. Bu gene Muhterem Nur'la galiba.
Evet, evet, evet.
Jönken. Kaç sene jönlük devam etti?
10 yıl kadar filan. Sonra o Orhan Günşiraylı filmde işte biraz kilo almaya başladım da. O zaman işte polis, onu da bıraktıktan sonra bir arkadaşı kıramadığım için oynadım.
Şu mu? Şurada var bir tane, evet.
Evet. İşte orada böyle bayağı kilolanmışım filan.
Şu. Sonra bıraktınız.
İşte emniyet müdürü falan oldu.
Jönlük bitince bıraktınız mı işi?
Evet, ondan sonra şu senaryoyla.
<laughs> Şimdi oyunculuk yapıyorsunuz ara sıra gene ama.
Şimdi sakal <laughs> ticareti yapıyorum.
Nasıl sakal ticareti?
Sakal diye tarihi filmler bilmem neler. İhtiyar rollerine filan. İşte dinlenmek de oluyor. Keyifli oluyor.
Sakallı rollerde oynuyorum diyorsunuz.
Evet.
En sevdiğiniz filminiz hangisi?
En sevdiğim film diye isim vermeyeyim.
Çünkü senaryoculukta tek amacım filmin çok iş yapması oldu. Yani en kötü filmin senaryosu, en kötü senaryo yazayım ama çok iş yapsın. Benim amacım o.
Ne koyuyordunuz içine iş yapsın diye?
Hani
Bunun garantisini sağlayan bir şeyler nedir yani?
bu halkı iyi tanımak. Çünkü ben bir de evden kaçtım. 17 yıl fabrikada çalıştım. Yani o bütün bu artistlikler fabrikada gece gündüz çalışırken iç içe oldu bunlar.
Hı. Yani bu kadar başarılı iş yapan filmler yapmanızı buna mı bağlıyorsunuz?
Çok, tabii.
Şeyi biliyorsunuz yani. Kimin seyrettiğini biliyorsunuz.
Gecekondu'da yaşadım, işte fabrika hayatı, yani hakiki Türk insanından iç içe oldu. Yani dışarıdan baktığınız gibi değil o insanlar. Çok daha sıcak, çok daha cana yakın ve çok daha başka düşünen, dünyaya başka bakan insanlar. Şimdi onları bildiğin zaman neden hoşlanıp neden hoşlanmadığını içinde yaşayarak yapıyorsun. Onun tabii çok yararını gördüm.
Sizin yazdığınız filmlerdeki problem Bülent Bey gibi farklı çevrelerde yaşamamış olmanızdan geliyor belki de, öyle mi?
Farklı çevrelerde sade <clears throat> yaşamamış olmak değil. Yani kültürel olarak ayrı, yani ayrı bir kültürün etki alanı içinde olmak.
Hı hı.
Yani daha doğrusu yabancı bir kültürün etki alanı içinde olmak.
Ayrı bir disiplin.
Hayır, yani bir zorlanma getiriyor, evet.
Getir. Ama şimdi de yani farklı bir tecrübeniz yok neticede. Yani
Hayır, şöyle bir imkan oldu. Yani daha çok şuur altımı, şuurumu çok daha mahalli kültür diyeceğim ama duruyorum.
hı.
Bizim mahalli kültürümüz bence dünyanın en evrensel kültürü, İslam kültürü, anlatabiliyor muyum? Çünkü insan fıtratına, insan yaratılışına bütün dünyada en uygun şey olduğunu düşünüyorum. O bakımdan evrensel bir kültür. Şimdi klasik kaynakları biraz bir hayli okuma imkanı, hiç değilse bir kırıntısını bile edindiğiniz zaman daha büyük bir şey kazanıyorsunuz. Perspektif, iletişim imkanı.
Hı. Hı.
Ve en mühimi yani anlatım sorunlarınız da çözülmeye başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Daha önceki hayatımda neden zorlandığımı senaryo yazarken şimdi çok iyi anlıyorum. Yani hakikaten kalktı.
Anlıyorsunuz.
Bu blokaj kalktı üzerimde. Yani
Peki o yıllarda işte kolejde okumuşsunuz. İyi aile çocuğu, Marksistim diyorsunuz.
evet ama bizim irsiyetimiz, bizim
Pardon.
toplumsal yani tarihi ve sosyal irsiyetimiz, hatta biyolojik irsiyetimiz yani çok uzun yüzyıllar boyunca bu kültürün içinde olduğu için zaten ne kadar yabancı etki alırsak alalım, doğduğumuz andan itibaren çevre bizi aslında şey yapıyor.
Hı.
Fakat o resmi eğitimimize girmezse olay, o zaman bence insanın duyguları, duyumları, aklı ve sezgileri arasında bir aksi yönlerde çekim, böyle bir parçalanma olayı başlıyor çalışırken.
Hı. Hı.
İşte bu son İslamiyet'le olan şeyin, yakınlaşmam, Bilhassa ibadet, çünkü senkronize ediyor insanı.
Hı hı.
Kainatın büyük çevrimine senkronize ediyor bir kere. Bunlar çok ağır bir şey. Blokajı kaldırdı üzerimde.
Bu geçmiş yıllar kayıp gibi mi bakıyorsunuz yani?
Yok, hayır, hayır. Bunlar bizim imtihanımızmış. Yani herkes bir imtihandan geçiyor. Bizim imtihanımız ve şuurlanma şeyimizde, imkanımız da ancak bu şey içinde oldu.
Hı.
Ha, bazı insan var bir dakikada şuurlanıyor. Yani çok uzun sürdü.
Sizinki çok uzun sürmüş.
Bu nasip meselesi.
Hı. Gerçekten siz çok ilginç bir çiftsiniz hakikaten. Yani birbirinizden farklı olup ama aynı derecede saygı gösterip hiç kimse birbirinin hürriyetine tecavüz etmiyor.
Evet. Evet, o iyi oluyor tabii, evet. Yani birbirimizin yalnızlığını bozmuyoruz bir kere.
Herkes istediği gibi yaşıyor. Evet.
Hem evin içinde yalnız değil duygusu var. Hem de ben kendi dünyamı yaşıyorum, o kendi dünyasını yaşıyor. O çok güzel bir şey.
Tam örnek bir şey yaşantısı aslında.
Evet, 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 evet.
Çift yaşantısı yani kimsenin kimseye şeyi yok.
Allah, <laughs> evet. Ben pek memnunum. <laughs>
<laughs> Siz de memnun musunuz?
Memnun zannediyorum.
Bülent Bey'in sizin hayatınızda çok önemli bir şey var ama etkisi var değil mi?
Çok, çok, çok.
Anlatmıştınız yani.
İnsanlara moral vermekte bir dehası vardır adeta.
Bir de her şeye olumlu yönünden bakıyorum.
Bir de yani her an mutluyum.
Son derece.
Yani bir süre dişlerim ağrıdı. Sonra hepsini çektirdim ve rahatladım.
<laughs>
Onun dışında ağrı bir tarafım ağrımadığı zaman çok azdır mutsuz oldum.
Hı.
Yani her şeyden mutluluk duyuyorum. O da bir şans herhalde. Yahut çocuklukta öyle yetişmekten gelen.
Hiç birbirinize zor gelen bir tek yönünüz de yok mu? Yani Bülent Bey de sizi huzursuz eden hiçbir yan yok mu?
Ha,
Gerçekten çok iyi bir iletişim kurabiliyoruz. Hiçbir zaman birbirimizin değerlerine gayet saygılı olduğumuz için gerçekten itirazlar olabiliyor.
Hı.
Ama hiçbir zaman itirazlar zaten mesela onun bana çok itiraz ettiği bir şey olursa ben zaten uyarım.
Öyle mi?
Tabii. Onun dışında hiçbir zaman büyük şeylere yol açmıyor.
Problem yok yani.
Daha ziyade aykırılıklar, yani mesela sinema deyince benim sinema anlayışımla onun sinema anlayışı diyelim ayrı ama onun inkar, o biraz şey yapıyor, fazla aşırı alıyor.
çok var.
Bence ben her zaman çok ilginç bulmuşumdur Bülent'in sinemasını ve şu kitabı yazarken Bülent üstüne bir şey yazmayı istedim fakat çok zorlandım çünkü sırrını çözemedim. Onun seyirciyle olan irtibatını bazen sorarım yani, anlamaya çalışırım, sırlarını da vermez.
Ne? Kimse çözemedi herhalde onu. Öyle mi hakikaten?
Evet.
İşte şimdi Senaryo Teknik kitabı yazıyorum. Orada veriyorum artık.
Ha, sırları söyle ama Ayşe Hanım'a söylemediniz hala.
Evet.
<laughs> Kitap
İşte <laughs>
Söylemiyor.
alıp mı okuyacak ne?
o geçen gün kaçamak aldı.
Evet.
Ne yazıyorsun diye baktı filan.
Bir sır da bize söyleyin ya.
Ben <laughs> işte valla sırrı bilmiyorum sırrını.
Ne olur.
<laughs>
Çok müthiş bir şey var. Duygusal bağ var insanlarla. İnsanlara sevgi duyuyor bir kere. Müthiş bir sevgisi var.
Evet.
Seyirciye derin bir sevgisi var. Yani yürek bağı var. Onların dünyasını gerçekten Müthiş bir şeyle, duyarlılıkla yaşıyor. Ve o tabii seyirciyi etkiliyor.
Güzel. Yani güzel anılarınız var. Bir de çok profesyonel tabii. Yani şeyle de çok ilgili. Bir hikaye anlattınız. Bir prodüktöre şey yazmışsınız. Dans sahnesi mi, balo sahnesi mi ne yaktın biz demiş.
Ha tabii o ama o
Hemen de şeye uyuyorsunuz yani.
Yeşilçam'ın tabii bir takım şimdi koşullardan şikayet etmemek lazım. Yani bir hamama giren terler. Buraya girdinse kabul edeceksin.
Hı.
Yahut beğenmiyorsan git Amerika'da çalış.
Evet.
Orada senaryo yaz yahut orada şey. Senaryo yazarız. Tabii ki bir sürü itirazlar olur. Yani bunların yarısı haklı itirazlardır. Yarısı değildir. Bir de prodüksiyon açısından şeyler olur.
Hı.
Örneğin <clears throat> çok basit hatırlattığın için şeydi. Çok sevdiğim, bence Türkiye'nin gelmiş geçmiş ve tekrar gelemeyecek kadar iyi bir prodüktörü vardı, Muzaffer Aslan. Çünkü 10 filmden 9'unu yılın en büyük iş filmi yapardı.
Yapıyor. Evet.
Ona bir senaryo yazıyorum. Zannediyorum Cüneyt Arkın'dan Türkan Şoray oynuyor. Gittim. Çok da böyle romantik bir sahneler yazdım. Severdi onları ve sevdiği zaman onu şey eder, karşı tarafı neşelendirir falan, aferin helal melal falan der. İki karış surat, ya yaktın beni gene dedi. Ne yaptı Muzaffer? Nedir oraya dedi şey sahnesi koymuşum, pavyon sahnesi. Koydum dedim ya buraya gerek yok. Kardeşim dedi, şimdi oraya müzisyenler dedi. Kaç müzisyen, onların parası, figüranlar, bunların parası. Bunlar adam başı kaç paradır? Bu sahne kaça patlar dedi. Kaça patlar kolay dedi. Hemen içeriki odaya geçtim, şey ettim. Şöyle yaptım. Kızla erkek giriyorlar, bomboş bir pavyon. Kız diyor ki ne oldu diyor. Valla senin diyor güzelliğini bütün gözlerden kıskandığım için verdim parasını, kapattım, yalnız dans edeceğiz. Oldu bitti. <laughs> Aslında sahne daha da tutarlı oldu çünkü John daha bir kahramanlık yaptı. Bütün para verip kapattı falan. Bunun gibi şeyler tabii.
Prodüktör de mutlu oldu. Yani böyle hep uyum sağlıyordunuz.
Tabii tabii.
Telefonla senaryo yazdırıyormuşsunuz ha. Onu nasıl yapıyordunuz?
Şimdi şu oluyordu, bazen çok acele istiyorlar.
E.
Şimdi acele mesela, o bizim dönemde şöyle olaylar vardı. Oyuncular işte 10 gün veriyorlar şirkete. İşte gelecek ayın 14'ünde falan şirkete gidecek. Şimdi oyuncunun birinden anlaşıyor, ötekinin tutmuyor. 3 gün sonra başlaması lazım. 3 gün sonra başlaması için ancak filmin tretmanını yahut hikayesini çıkarıyoruz. Sahne sırası olduktan sonra işte gereken sahneleri veriyorsun ama program değişiyor. Bugün pavyona giremiyor da bilmem kimin evine gidiyorlar. Bir telefon, aman 73, 69, 105. sahneleri yazar mısın? Tamam.
Hı hı.
Elde tretman var. Yazıyorum. Yarım saat sonra telefon edin. Telefondan Ondan sonra karşı tarafa çekiyorlar. Bir gün ondan sonra telefondan karşı cevap geldi 10 dakika sonra. Ya bu John bu lafa itiraz etti. Hangi lafa itiraz etti? Başımı helaya sokma diye anladım. Ben başımı belaya sokuyorum. O başını helaya anlamış yazan <laughs> telefonu. Bunun gibi şeyler oluyordu. Bir de evet.
<laughs>
Bir de şu oluyordu. Mesela akşam yazıyorum.
Evet.
İşte 10 sahne falan şirkete, 15 sahne filan şirkete, işte buraya. Eve bırakıyorum. Gelip alıyorlarsa ben çalışmaya gidiyorum tekrar. Zannediyorum İzzet Günay'ın setine Ayşecik'in senaryosu gitmiş. <laughs> Ayşecik'in setine de Külhanbeyli şey filan böyle karışıklıklar da oluyordu.
<laughs> Konuda uymuyor. Böyle şeyler de var.
Evet.
Tam bir şey yani. Endüstri.
Evet.
Bülent'in bu hamaratlığına biz o dönemde hem gıpta eder hem kızardık.
Tek başına. Tahmin ediyorum. Çok şey yapıyordu.
Evet tabii. <laughs>
Evet, peki şimdi programımızın sonuna yaklaştık. Bizim bir şeyimiz var. Seçimler yaklaşıyor biliyorsunuz. Malum bir seçim anketimiz var.
Evet. Evet.
Sizden şimdi rica ediyorum. Herkese bir kağıt kalem veriyorum. İstanbul, Ankara ve İzmir için istediğiniz belediye başkanı adaylarını yazıyorsunuz. Adaylığını koyanlar olması şart değil. Gönlünüzde kim yatıyorsa belediye başkanı olarak.
Aa, bunu beyan mı edeceğiz?
Hayır, isminizi yazmak zorunda değilsiniz. Kapalı oy sandığa atılıyor.
Ha,
İsterseniz isminizi de yazın ama. Buyurun.
anladım.
Siz de şunu alır mısınız? Şunları. Kenan sen de al.
Ben şimdi İstanbul adaylarının dışındakinden ilgilenmediğim için bilmiyorum.
Parti ismi yazabiliyorsun.
Ha?
Parti ismi o zaman.
Ha. Pardon.
Şu falanca parti diyor. Ya da dediğim gibi yani illa aday olma, yani ne bileyim şu adam çok iyi belediye başkanı olur diye düşünüyorsanız öyle yazın. <laughs> Sizin partiler <laughs> belli galiba.
Şimdi ben şöyle bir şey var. Yani şu an
Hemen yazdınız.
Hiçbir zaman hiçbir şey belli olmaz.
Belli değil. Peki isminizi yazdınız mı kağıda?
Hayır.
yazmadım.
Peki. O zaman atın bakayım.
Atayım mı?
Şöyle iki aday üstünde duruyorum.
İkisini. <laughs> Ha.
Şimdi şöyle hangisi ön plandaysa, son dönemde hangisi ön plandaysa ona vereceğim.
Canım sana soran yok.
Onu ne yapayım?
Öyle mi? Bilemem valla. İkisini de yazın o zaman. Birini seçin gene de. Bu kadar şey <laughs> değil. Komplike olmasın.
O zaman isimler olsa isme göre.
Parti de yeterli.
İki parti mesela ne bileyim Fatma Girik olsa Fatma Girik'e vereceğim tabii. Yani sevdiğim, tabii sinemacı diye bir de inandığım çalışkan insan diye.
Öyle mi? Niye sinemacı diyor? Hangi partiden olursa olsun Fatma Girik'e veririm diyorsunuz.
Hiç fark etmez tabii tabii.
Vay.
İlk oyumu veriyorum yani çaktırmadan.
Bu da, hadi bak ilk oyun burada senin. <laughs> Bakayım şunlar öyle <laughs> nasıl olmuş.
Allah.
Bayağı da birikmiş yani. Epeydir yapıyoruz.
Evet.
Yazdınız mı? Bitti mi?
Evet.
Tamam, onu da alayım.
Benim partiyle şeyim yok. İnsanla şeyim var.
İnsanlar ne?
Yani mühim olan da o.
Benim de öyle.
Yani sevmediğim bir parti olur ama inandığım bir insan olur tabii.
Adam iyidir, veririm diyorsun.
Bu da bizim kültürümüze ait bir şey.
Öyle midir?
Evet.
Peki efendim, maalesef programın sonuna geldik.
Ah, evet. <laughs>
Tatlı sohbetiniz için, zahmet edip geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim hepinize.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Çok mersi.
Bu akşamki programımız da burada sona eriyor. Lütfen bu programla ilgili ilginç fikirlerinizi ve düşüncelerinizi bize yazın. Adresimiz posta kutusu 266 Şişli 80223 İstanbul. Haftaya gene ilginç konuklar, el değmemiş konular ve bomba gibi sürprizlerle birlikte olacağız. Unutmayın, Rüstem Batum Show enflasyondan hızlı tek program.